Durun. Videoya geçmeden önce size şunu söylemem gerekiyor. Dünkü Evelynn maçını hatırlıyor musunuz? Kesinlikle deneyin arkadaşlar demiştim. Evet, biz onu bugün Elijah'nın yayınında ben onu gittim Zümrüt Elo'da bildiğiniz çok fazla Evelynn bilmeden yine aldım, yine aynı şekilde çalıştı. Ve size ne dedim? Arkadaşlar bunu ne olur deneyin dedim, hatırlıyor musunuz? Bunu sakın denemeyin, bak bu yaptığım şeyi sakın denemeyin. Top lane'e girdim. Master Yi'yi aldım. Rünlere bakar mısınız? Defansif bir tane bir şey yok. Atom bombası gibi patlayacağım. Şansıma bakın, şansıma Kayn geldi. Onun da early'si yok. Dövüşebiliriz. Dövebiliriz. Dönüştükten sonra da döveriz. Büyük ihtimalle gidip Elijah'nın bu Draktharr'lı build'i var ya arkadaşlar, biliyorsunuzdur. İsterseniz onu size çekeceğim bu arada. Elijah'nın build'i gerçekten güçlü mü yoksa hepinizi kandırıyor mu şeklinde bir e, başlık yapıştırabiliriz. Hem dikkat çekici olur. E, acaba orada bir şey mi var diye ki güçlü olduğunu zaten biliyorsunuz. Oynamış oluruz. Efendim ben bak atom bombası gibi patlayacağım. Şu an şu maç önüme kim gelirse saldıracağım. Flash'ım yok, ghost basacağım, koşacağım. <laughs> Bilmiyorum niye böyle ama sanırım gecenin üçü olduğu için böyle hemen dövüşmeye gidiyorum efendim. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Gününüz kötü geçtiyse gününüzü kötü geçirten olaya Master'ın kılıcı diyorum. Burada mısın lan? Tamam, şurada bekleyelim biz bir. Şurada bir dinlenelim arkadaşlar. Bu arada Discord'dayım bizimkilerle. Videoyu izliyorlar, yayın verdim ama kendi aralarında muhabbet ediyorlar. Benim kulağımı kapattılar. Ben onları duymuyorum. Ben onları duymuyorum, onlar beni duyuyor. Bir başladım sizin dedim hepinizin. <laughs> Başladım sövmeye. <laughs> Beyler duyuyor musunuz beni? Hepinizin <laughs> tamam tamam dur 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 dur. Şimdi şöyle bir. Tamam. <laughs> Bu arada rünlerde spell attığımızda hızlanma var arkadaşlar. O yüzden hemen Ignite'ı bıraktım, hızlandım. Flash'ını koymuş bulundu. Gel kanka. Sen dönüşmeyecek misin kankacığım? Niye böyle yapıyorsun? Ah. Ah. Gel gel. Gel be oğlum. Tamam, şöyle bir tane kafasına doğru. Hop, vermedik onu da. Oy tertemiz. Ulan şeytan diyor dive at ama nasıl yapacağız ki, yapamayız değil mi? Bir dakika bir dakika. Yük vermiyorum bir yandan, bir yandan da dövüyorum, farkında mısınız? Ha tamam, hadi hadi bunu al. Hadi ben de canımı doldurayım, tamam. Hah, gerçek hasar nasıl, hoşuna gitti mi? Ha lan! <laughs> Gel gel. Gel kanka. <laughs> Tamam, bugün kafam yerinde değil benim, tamam. Tamam, onu anladım ben. Şuraya bir tane ward atacağım. <laughs> Nasıl dalga geçiyoruz ama. Ee, hadi gel. Bir Q at. Kanka bak, sen hayatında hiç böyle bir dive yedin mi? Sen hayatında hiç böyle dive... Oğlum ne dövdük lan adamı? Otur lan yerine. Otur, Nidalee'yi de çağır. Getir mızrakçı kız da getir. Hepinizi döveceğim arkadaşlar. Çok hype'lıyım. Ne olacak bilmiyorum. Hadi devam. Şimdi bu arada top lane Kayn isteyen kardeşlerim. Durumun farkındasınız değil mi? Bak ne kadar çaresiz. Farkındasınız değil mi? Ya hiçbir şey yapamıyor. Bunu se- benim set olduğumu düşünün. Farma sok. Bak farma yaklaştırmam. Öyle döverim. Ağzını burnunu kırarım. Devam edelim efendim.
Aha bak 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 farm yapıyor. Bak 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 W ile farm yapıyor. Gel hadi kanka. Oğlum bak burada bir sürü farmın var. Alsana farmını, neden almıyorsun? Aa. Hayır hayır. Ya hayır ya. <laughs> Büyük milyon bizi trolledi diyebilir miyiz efendim? Tamam. E'mizi verdik. E yokken çıkacaksınız arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Hatta bir şey diyeyim, bir tane E'ye vereceğim ben. Bir tane fazladan gerçek hasar early'de iyidir. Ee, ha bu arada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi troll kısmını bir bırakayım. Diyelim ki yapmak istediğiniz böyle bir şey. Ne zaman yapacaksınız biliyor musunuz? Karşınıza hmm, Ornn geldi. Early'de dövmek koşuluyla bakın sadece. Sion geldi. Ne bileyim böyle tank karakterler. Yani sizi early'de kesme olasılığı düşük olan karakterler gelirse okey arkadaşlar, yapabilirsiniz. Ben bu arada adama gerçekten doğru dürüst Q'dan bir şey vermeden çok güzel hasar atıyorum. Tamam. Gel kanka. Gel kanka. Çaresiz. İçimdeki çocuk bir Kayn gibi top lane'de vurduruyor. <laughs> Devam efendim, hemen bir kazma alıyoruz, yolumuza devam ediyoruz. <laughs> Nasıl hızlandım fark ettiniz mi bu arada? Sürat artı bulut pelerini. Alıyorsunuz, Ignite'ı bırakıyorsunuz. Bu taktiği ben size nerede göstermiştim hatırlayın. Jax alıp Vayne'e ya da Teemo'ya ya da öyle e, çükübük çükübük işte uzaktan vuran karakterler var ya top lane'de, onlara karşı. Sürat coşkusunu alıyordunuz. Ne yapıyordunuz? Atlıyordunuz, tık tık vuruyordunuz. Kaçarken hem çok hızlanıyordunuz, kovalarken de aynı şekilde adama yetişiyordunuz. Hatırlayın. Aynı şekilde arkadaşlar olayımız bu. Ee, kafamızda Akshan çıktı. Nidalee bu tarafa geliyor. Ne yapıyoruz hemen? Kankam yapmayalım, yapmayalım. Allah aşkına yapmayalım. Nidalee burada. Bak ben Nidalee'yi görüyorum, sen görmüyorsun. Benim flash'ım yok kanka. Tamam kankam. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Bu tarz daha çok troll top lane'ler gelsin istiyorsanız arkadaşlar. Hem ben troll hem şampiyon troll. Rica ediyorum size like'ları patlatıyorsunuz. Geç hatırlattım biraz ama siz çoktan atmışsınızdır diye düşünüyorum. Atmayan da varsa artık inşallah top lane master'ı alırlar ve feedlerler arkadaşlar maçında diyorum. Hadi bakalım. Hadi bu bedduanın üzerine de like atmayın da göreyim. Devam ediyorum. <laughs> Ah! Lan ne oldu? Lan!
Bu arada mahvolmuş beklerken şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben öyle ligdir vesairedir takılmıyorum. Yüksek elo atıyorum, düşük elo atıyorum. Şu anda bu ağzını burnunu kırmış olduğumuz mesela motor ettiğimiz Kayn Zümrüt. Ya o, o konuda zaten benim izleyicimden yana sıkıntı olmaz ama bazen gelip soranlar oluyor. Aklıma geldikçe de hatırlatıyorum. Aklınıza bulunsun sizin de. Karşınıza bir Riven gelir, Sett gelir, Darius gelir. Sakın bak, sakın böyle bir şeye cüret etmeyin arkadaşlar. Çok üzülürsünüz. Söyleyeyim, çok üzülürsünüz. Dediğim gibi sadece işte early'si olmayan karakterlere karşı yapabilecek, yapabilirsiniz. Ki siz kasın. Kastığınızda da Master Yi'nin karşısında duracak karakter yok zaten biliyorsunuz. Yırtar geçer yani. Şimdi bunu söyledim diye abi ben Master'ı şununla kesiyorum, bununla kesiyorum muhabbetleri gelmesin. Dediğimi anlıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki de her karakteri bir şekilde counterlayabilirsin, bir şekilde kesebilirsin. Diğer türlü zaten öyle bir karakter olsa hiçbir şey yapamadın, herkes onu oynar. Başka bir şey oynanmaz. Çaresiz içimdeki çocuk bir Kayn gibi dönüşmeyi bekliyor hep seni hala. <laughs> X T atıyor çocuk, biz de atalım arkadaşlar. <laughs> Gece gece bu kadar troll bir video çıkacağını bilseydim. Aha! Size bir, size bir şey göstereceğim. Hazır mısınız? Ha! Oh. Peki gittik mi? Sen gel. <laughs> Hayır ya, hayır, yetmedi yetmedi. Ultisi gelmiştir, ultisi gelmiştir. <laughs> Ya of, bir şey diyeyim mi? İşin garip kısmı bana kimse takımdan sen niye top lane master yapıyorsun falan demedi. Tek denilen şey şuydu. Oğlum bu nasıl bir karşı takım? Bunların midi kimdi? Sadece buydu yapılan şey. Devam efendim. Kanka buraya niye geldin sen? Adamı yırtmışım zaten. Oy. Ya gelmese daha iyi ama biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben istemiyorum yani. Puh, büyük minyon gibi seni var ya yapanı ben. Arkadaşlar bu, bu da ne yapayım ya? Herkesin bir laneti var yani bu oyunda. Kimisi işte jungle'dan dolayı, kimisi mid'den dolayı bir şey. Ben büyük minyonlardan. Yapacak bir şey yok. Ben first tower mı alacağım acaba? Evet, ben first tower alıyorum şu an. Bir dakika. Bir şeyler ters gidiyor. Kanka gelme buraya. Kanka git. Git git. Git ne olur ya. Git bak, tek başıma çok eğleniyorum. Arkadaş istemiyorum ne olur. Şu anda gece gece tek başıma takılmak istiyorum. Mesela Kayn da aynı şekilde. Top lane Kayn mı yapacaksınız efendim? Hemen gidiyorsunuz, tank varsa yapıyorsunuz vesaire. Bir günah gibi hep suçlu. Sen daha dönüşemedin mi ya? <laughs> Lanet olsun dostum.
Ultin yoktur canım. Ultin yoktur. Eğer bu hiti atlatsaydık e, oto atacaktım. Q gelecekti, kaçacaktım ama okey. Oha, Navori mi geldi? Oğlum. Şey, tabii ki de Navori geldi. Deli gibi kastık arkadaşlar. Pardon, yanlış tepki verdim. E, Navori'miz geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere çok kastık. İtem bitirerekten base atıyoruz biliyorsunuz. Klasik YouTuber nasıl olunmalıdır? <laughs> Siz ne yapıyorsunuz kanka? Niye böyle şeyler yaptınız? Bu çocuk kill aldı mı? Neredesin? Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Kanka koşuyorum. Vallahi çok koşuyorum. Vallahi çok koşuyorum. Çok koştum ama yetişemedim ya. Siz nasıl bir... Aa! Öleceğiz bir de. Utanmasa öldürecekler. E öldür bir de kanka. W gelmişti biliyor musunuz? Neredeyse. Nerede? Çok kasmışlar. Çok kasmışlar. Ne alaka? Exhaust yedim bir de. Yanlış görmediysem. Tamam. Böyle devam edin. Bak ne yapacak bizimkiler size şimdi. Vur kanka. Ah, asist gelmedi. Tamam. Gel. Gel bana getir. Bana getir. Ya kanka nasıl çalıyorsun onu ya? Oo tamam tamam tamam. Top lane'e gittik arkadaşlar. Pardon, red'e gittik. Buradan topa bir bakabiliriz. Hemen şu red'ini alacağım. Red dediğin zaman var ya, böyle ağzımın suyu topuklarıma kadar akıyor. Bir dakika. Şimdi gel. Gel kanka. Gel kanka. Gel. Navori'li Master'ı görmüş müydün sen? Şimdi şu arkadaşlar kilimizi çalmıştı. Hemen ne yapıyoruz? Haraç. <laughs> Kendimi Elijah'ın jungle oynayan versiyonu gibi hissediyorum. Raşit, duyuyorsan cevap verebilirsin kardeşim, bak laf attım sana. <laughs> Hayır ben öyle bir şey yapmıyorum diyebilirsin yani, şimdi bu hak doğdu sana.
Ben az Türkçe.
Ben az Türkçe. Memleket nereydi senin kardeşim? Suriye miydi?
Ee, Mısır.
<laughs> Suriye, Suriye Elijah.
Kahire.
<laughs> Kanka bak bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir moddayım ki bir şey söyle yapayım kanka. Bak bir şey söyle, şunu yap da yapayım kanka şu oyunda. Öyle bir moddayım.
Kanka git git saldır ayağa kim gelirse. Of. Yuumi Q.
Lan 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 değdi mi?
Ah be.
Ya görmedim, bu tarafa kaçardım. Okey.
Bu arada Word Word Yuumi'ye kaldı kill.
Tabii canım, süper kanka. Alsın bütün killleri alsın, hiç önemli değil. Nasıl patladı ama kanka, bomba gibi. Peki bir şey söyleyeceğim. Kayn'ın senin bu build'ini yapmamasına ne diyorsun kanka? Oyunu kaybettiğini hareket diyebilir miyiz?
Ne var tam üzerinde şu an güncel baksana be. Geçmiş olsun.
Kaniçen almış. E, tabii canım.
Yani şimdi ben sana soruyorum kanka.
Hı.
Seni kesme ihtimali yüzde bir mi iki mi?
Yok kanka, öyle bir ihtimal yok. Yani benim bir canımın olması lazım.
Heh, anladın değil mi? Heh, aynen.
Aha, tabii ki.
Ama benim bu build'i yapsa mesela kanka. Q'la gelse vursa fight'ta sana sen birileriyle dövüşürken yarı can vuruyor.
Evet. Ben baktım ne zaman çekmişim diye. Bir, bir sene önce Sinsi Pençe daha değişmemişken kanka, biliyorsun ben Sinsi Pençe'nin aşığıyım.
Gıdıklayacak.
Resmen müdavimiyim.
Hı hı.
Hı.
Sinsi pençeyi atıp Q atıp R attığım bir build vardı. Hatırlar mısın?
Kanka o evet, benim kanalda da var onlardan.
Heh, ben o zaman da diyordum ki kan içen yok işte şöyle kötü mötü diyordum. Ya beğenmiyorum çünkü karakter hoplamıyor zıplamıyor. Ya Q atıyorsun sadece. Ama hı.
Ne zaman iyiydi biliyor musun? Kanka kan içen ilk çıktığında can değerin azaldıkça yüzde bir A D veriyordu.
O zaman evet.
Barzo oluyordu bak, o zaman çok iyiydi. Ama şu an yani eşya yok ya, support eşyası gibi benim gözümde.
Kanka beni beni aa tamam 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 birazcık abarttım burayı. Demek çıkmadı ya. Vuramadık, niye vuram? Ha, Zhonya varmış, yüz yirmi zırhı varmış. Okey okey. Okey arkadaşlar. Burayı biraz zorladım muhabbet ederken. Okey, onu da aldık abi. Süper. Oy, verdiği paraya bak.
Dört.
iki kilo abi, tertemiz. Süper. Böyle böyle birazcık dedim ya atom bombası olacağız. İki tane seçeneğimiz var. Ya gideriz gerçek atom bombası olur. Tek atar tek yeriz ya da oyunu tek başımıza taşırız arkadaşlar. Ki tek başımıza taşımamız gerekiyor. üç beş dört dört beş dört altı yedi dört. Bu da support zaten dokuz level hiç vurmuyor. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Biz bir tane efendim ölümün dansını alalım. Tekiz çünkü. Başka kimse yok yani yanımızda, sağımızda, solumuzda. Devam. Böylece bitireceğiz oyunu.
Evet bu arada kimse yok kanka. Hani şey de durumu da olmuyor.
Hı hı.
Millet fight'a girsin canları azalsın, kill al da yok. Direkt gidiyorum full canlı adam kesiyorum.
Yok. Ben tek evet. Full canlı adamları tek başıma iki üç tane kesmeye çalışıyorum kanka. Gerçekten o durumdayım şu anda. Ama yapacağız. Halledeceğiz. Şimdi benim takım dövüşür. Ben sonra girerim abi. Girin kanka. Tamam. Garip bir şekilde hepimiz zıpladık burada. Kime girdi?
Oğlum ne vuruyorsun lan öyle ya?
Kanka sorma ya. Hiç sorma biliyor musun? Çıkayım ha. Oy, ısırdı mı lan onu? Tamam. Böyle girmemiz lazım. Önce takımı göndereceğiz arkadaşlar. Bunlar böyle şeymiş gibi. E, harcanılabilir piyonmuş gibi düşünün bunları, tamam mı? Ben aynen N P C bunlar.
N P C.
<laughs> Bu şey var ya böyle sallanıp görev veren size quest veren N P C'ler var ya M M O R P G oyunlarında. Bunlar onlar arkadaşlar. Bunları salacağız. Ölecekler. En son biz gireceğiz. Çünkü günün adamı biziz burada. Hemen bir kule daha alalım. Sen red mi alıyorsun? Baksana N P C işte görev verilmiş buna. Red görünce al. Sen A D C'sin. <laughs> Nasıl geçiyorsun ama?
Bir şey yapmadık mı ya? Son item omurga kıran Split Push Master Yi bir versus beş.
Kanka bir şey diyeyim mi? Yaptık. Yaptık kanka.
Sarmaz mı?
Sarar kanka, yaptık. O zaman aynen.
Zaten top laner'sın.
O zaman kanka ben bu ölümün dansını alıyorum. Top lane'e gidiyorum. Oradan dövüşeceğiz. Evet. Bizimkiler bayıldı vallahi orada. O çocuklar var ya arkadaşlar. Çok zor yani. Of of. Nida buradan beni deniyor. Bunlar beni yer. Yo yo ben böyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Alsınlar burayı.
iki, iki kule altı. Bekleyelim.
Ben beklemem dedi. Exhaust da yemişti Valiant. Pata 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 vutu tu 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 dedi. Sen ne yapıyorsun be oğlum be?
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun be?
A- sadece Akshan'ın E skill'in olmadığını gördüm. Tamam dedim, ilk hedef bir tanesini kesersem zaten ölümün dansı var. Let's go dedik. bir ve dört müydü bu? Bir dakika, pent penta mı atacağım? Bir dakika lan. Oh, şş, wow, geliyorum. Penta. Buna şimdi senin
Hadi. Ya base'e kaçma challenge değil mi?
kanka buna da sola penta diyorlar ama saydı mı? Saymadı herhalde. Niye saymadı ya? Aa, bence yazmalıydı arkadaşlar ama okey diyelim. <laughs> Ben her zaman bu saatlerde çekeyim. Benim bu saatlerim biraz sağlam oluyor. Geçen bir video daha çekmiştim. Öyle de hangisi olduğunu hatırlamıyorum valla.
İyi akşamlar. Video like atmayı unutmayınız. bir vs beş Penta Master Yi.
<laughs>
Sonra kimse demesin dayı geldi yağlı yağlı Master Yi ile.
Dayı geldi yağlı yağlı Master ile. <laughs> Kanka polis telsizi sesi değil mi o?
Evet evet.
<laughs>
Bak Blue'yu alıyor oğlum, salsana adama Blue'yu. Bir, bir Q fazla atsa penta atıyor işte.
Kanka işte o da onun... Oo.
Hah, on vurdun, helal olsun.
Wow. The damage bro. Kanka fis. Fis. Bir şey değil mi? Bak bunlar dövüşsünler, ben ne yapıyorum?
Aga be.
Lan flash'ım yok. Flash'ım yok, giremiyorum. Tamam ulti.
Adamları getirmeseler bile kafiydi ya.
Benim ulti de bitti. Evet evet. Alamadık mı? Bir dakika, çaldırdık mı? Kanka bir şey diyeyim mi?
Evet evet.
Ya bu çocuklar neden böyle ya? Kanka buraya gitmemiz lazım.
Evet evet.
Ananı avradını. Bir dakika. Bir dakika. Uf, değdi zannettim. Bana base attırmayacak bu lavuk. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Tamam pantolonumuz geldi. Ejder oluyor arkada. Alırım tabii oğlum bak dört dokuzsun konuşma benim. Ben bir ve beş penta atan yirmiye sekiz oynayan master'ıyım. Sen benimle nasıl konuşabiliyorsun ya? Bir haddini bile hadsiz.
Sen o adamdan daha mı iyi biliyorsun kanka ya?
Ya.
Adam senden daha iyi biliyor.
Tabii, tabii ki de o benden daha iyi biliyor kanka.
İşin ilacı dört dokuz oynamak. Bak o taşınıyor, sen taşıyorsun. <laughs>
<laughs> Doğru söylüyorsun kanka. Doğru söylüyorsun. Sırta binmeyi çok iyi biliyor kardeşimiz. Öğrenmek lazım.
Burada enayi olan taraf biziz kardeşim.
Değil <laughs> mi? Değil mi? Bir tek öyle kanka. Ben toptan yarmaya gidiyorum.
Aha. Yayın olmuyor olmuyor öyle olmuyor.
Kanka gerçekten olmuyor.
Olmuyor adam.
Ah bir dakika. Bir dakika. Ya W ben gelsin keseceğim.
Evet.
Oğlum ya W gelmedi. Çok fazla vuruyorsun be. Ya ben de omurga kıran var. Çok fazla vuruyorsun ya. Neyse. Neyse tamam arkadaşlar. Sıkıntı kule hala bana vuruyormuş. Sesleri biraz açmam lazım. Geçen de yaşadım bu sıkıntıyı. Ee, kulenin bana vurduğu sesini duyamıyorum efendim. Ya bak bir şey diyeceğim. Pantheon on iki level. Fizz on üç level. Bu on üç level. Bu on beş. <laughs> Bunlar bu arada arkadaşlar çok ciddi zorlar yani. Maşallahları var. Bak. Ne oldu lan? Nereden can geldi ona? Ha, e, Nidalee'nin canı mı o?
Nidale basmıştır. Nidale basmıştır.
Oha. Oha. Ben geliyorum. Bu fight'a geleceğim. Gelmek zorundayım.
Bizim takım ölse daha iyi ya. Hullbreaker'ımız çalışır.
Değil mi? Şu ölsün. Bir dakika. Hangisi? Zeri mi öldü bir tek?
Sen de ya. Seni kimse durduramaz Efe. Sen de. Exhaust bitmiyor mu ya? Bu makro mu var acaba? Seni görünce otomatik exhaust atma makrosu.
Değil mi? De ben direkt exhaust diyorum kanka. Doğru söylüyorsun. Ee, Nidalee var. Nerede abi? Nidalee nerede? Tamam devam. Biz toptan bir devam edelim. Sen de buraya yarlan. Aslanım benim. Çok işe yarıyorsun kardeşim. Raşit'in yayında bir kardeşim şey dedi. Top lane'de Draktharr'lı zırh deşmeli Caitlyn oynanır mı? Ah. Oynanıyor mu? <laughs> Ah ah sana Caitlyn. <laughs> Hemen şuradan bir altı yüz alalım.
Bu arada kasabilse ultisiyle tek atıyor da kanka.
Hı.
İşte.
Kanka işte yani. Şu an attack speed olsa iki tane fazladan hiç çıkartsa yine okeyiz ama. Şurayı bir aldık mı?
Ya oynamayı biliyorsan deneyeceğim böyle şeyleri ya. Bilmiyorsan denemeyeceğim.
Evet evet kesinlikle. Kanka hadi. Ben şöyle bir çıkayım. Biraz zorlama buralar.
Biz o ayakkabıyı sattık ya. Bak, o ayakkabı ağırlık yapıyor kanka.
Ayakkabı çok ağırlık yapıyor da yerine ne alacağız diye düşünüyorum. Çok güzel hız veriyor. Flash'im yok kanka. Ben Stera aldım. Ee, potumuzu tazeleyemedik. Hemen gidip dövüşmem lazım o yüzden. Pot bitecek yoksa. <laughs> Hemen gidip dövüşmem lazım. Geliyorum.
Bu, bu şey değil mi ya? <laughs> Açık büfeye gitmişimdir ölene kadar yemek yemem lazım.
Ya aynen aynen aynen. <laughs> Çabuk çabuk süresi bitecek. Ping diyemiyor muyum bunu? Çabuk girin. Önden girin sadece abi. Hadi. Sadece girin. Ne olur biri bir şey yapsın. Hadi abi. Pantheon girdi.
Pant yapıyor bu işi.
Pantheon gerçekten yaptın kanka bu işi. Tamam.
Oğlum bu damage ne ya?
Kanka bu. This is fucking Master Yi lan. Yine mi pentam çalındı?
Bu ne oğlum ya?
Yine pentamızı çaldılar. Let's go be. G G. Solo carry diyorum ben buna.
Caitlyn alır ya. Güzel vurdu.
<laughs> Dur şunlarla azıcık daha dalga geçmem lazım. Bir dakika.
<laughs> Süpersiniz diye.
Süpersiniz oğlum ya. <laughs> Bilir mi?
Pantheon diyor ki adam taşıyor boş yapıyorsun taşısın işte.
Evet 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 evet.
Bak işi bilen adam.
Pantheon zaten önden girmesi gerektiğini anladı. Giriyor abi. İkidir. Tamam. Oyunumuz da bitti. Arkadaşlar gece gece mükemmel bir Master Yi videosuydu. Haydi şöyle bir kere ölüyoruz şurada. Dur bir dakika ölemedim. Buna bitirmez falan oğlum, şuna vurun ya. <laughs> Hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar altmış k damage atmışız. Ben bunun gerçeğine de bakmak istiyorum. O yirmi k'da gerçek hasar. Bakın yirmiye on oynadık bu maç. Her şey okey. Kastık falan filan. Eğer ki takım bilmiyorsa çok zorlanıyorsunuz bu oyunda. Eğer bu takımdan bir kişi, Pantheon son iki fight'ta yaptı zaten. Birazcık önümde olsaydı yirmiye bir oynardık. Master Yi böyle bir çar. Eğer önünde bir kişi adam akıllı oynuyorsa deşip geçiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Benden bu kadar. Elijah'cığım konuk olduğun için sana da çok teşekkür ederim kardeşim.
Kanka ben Caitlyn'in damage'e bakıyorum da burada patlayacağım, patlamamaya çalışıyorum.
<laughs> Süpersiniz diyor. <laughs>
Ulan ulti her geldiğinde atsam daha çok vuruyor lan.
Değil mi, değil mi? Süpersiniz yazıyor bir de. Arkadaşlar keyifliydi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like atmayı unutmayın bu arada. Aynen.